Bunu koparmadım ya. Biraz boyları kısa ama şöyle kekik.
Dağ kekiği mi diyeceğim?
Evet. Yemeklerde kullanıyoruz işte bunları. Mis gibi kokusu.
Topladıklarını da çek.
Hı hı. Evet, kekik toplamaya geldik. Şöyle güzel kekikler var. Evet, şunlardan da biraz koparayım. Şöyle. Evet, ben de bu kadar kekik toplayabildim. Mis gibi. Her yerde kekik oluyor ama ben burada kekiğin kokusunu çok seviyorum. Aroması, tadı da yemeklerime çok güzel lezzet veriyor arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, dün toplamış olduğum kekikler. Bunlar ayıklanmadı. Ee, aslında hemen e, toplayıp yapmak, yani fikir olsun diye söylüyorum arkadaşlarım, daha iyi. Ama ben ancak şimdi vakit bulabildim. Önce yapraklarımı hallettim. Şimdi de bunları halledeceğim. Hem ayıklayacağım hem şöyle birazcık salatam için. Şu uç kısımlarını arkadaşlar, şöyle taze olan yerlerini arkadaşlarım, şöyle tabağıma bunları kahvaltılık için ayırıyorum. Evet, şunları da ayıklayıp e, baharat olarak kullanacağım arkadaşlarım. Şu tane olarak ayırıp yapıyorum. Çok e, lezzetli oluyor. Evet, bunlar bu tarafa. Evet. Sonra birazcık da e, kalırsa bakacağım arkadaşlar. Onları da kurutmak için yapacağım. Evet, şu uç kısımlarını isterseniz tek tek buraya da bunları ayırabilirsiniz ama şu şekilde kahvaltılık için arkadaşlar olması yeterli. Evet, bunları da şöyle ayırıp sıyırıp onları da e, kuru olarak ayıracağım arkadaşlarım. Bunları da şey için e, tavuklarda kullanıyorum. Hani tavuk mangallık yapmış olduğum tavuklarımda ya da fırına sürdüğüm zaman arkadaşlarım buradaki ne kullanıyorum. Onun için bunları da buradan tek tek bu şekilde ayırıyorum. Yıkama işini sonra yapacağım. Çünkü e, kararıyor. Fazla böyle e, durduğu zaman. Bu şekilde ayıklayıp yapacağım. Evet, şu uç kısımlarını şöyle. Evet, bunu kavanoza yapacağım. Yani bu şekilde güzelce ayıklanmış oluyor.
Mesela şöyle biraz daha iri ve çok taze bu kısım. Kahvaltılarda arkadaşlar e, zeytin koyduğunuz zaman yeşil zeytin, yani genelde yeşil zeytini kullanıyor, kullanıyorlar ama bence siyah zeytine de olabilir. Neden olmasın? Sonuçta kekik her şekilde şifa. İçinde zeytinyağı, pul biber, tuz olacak. Bir de e, limon tuzu olacak. Dilerseniz salçanın içine de katabilirsiniz. Biraz salça ve bu yapmış olduğunuz karışımdan katıp üzerine zeytinyağı katıp da kahvaltılarda tüketebilirsiniz. Gayet güzel böyle kokusu, aroması çok lezzet veriyor. Güzel oluyor. Evet, bunları da buraya ayıklıyorum. Hem çöplerinden de ayıklamış oluyorum. Yani bu şekilde de e, kuruttuğunuz zaman kışın soğuk algınlığında hemen e, keki tabii ki kaynatmıyoruz. Önce bir yerde suyumuzu kaynatıyoruz. Suyumuzu kaynattıktan sonra arkadaşlar kekiğimizi de koyup bir, bir kaba koyup üzerine sıcak su yapıp bir iki dakika bekletiyoruz. Ondan sonra içiliyor. O şekilde hasta olduğumuz zaman da bir şifa niyetine bunu kullanabiliriz. Bir ismi de zahter olarak geçiyor bazı yörelerimizde.
Merhaba arkadaşlar.
Hı, bu da Bengücüm geldi. Hoş geldin Bengüş.
Ne yapıyorsun?
İyiyim anneciğim. Dün kekik topladık ya.
Ha?
Kekik topladık. Onları ayıklıyorum. Hem şöyle çöplerinden ayıklıyorum. Evet, ben şöyle kekiklerimin üst kısımlarını arkadaşlarım şöyle ayıkladım. Üst kısımları bunlar. Evet, birazını da şöyle ayıkladım. Bunları da kurutacağım. Bunları tane tane baharat olarak arkadaşlar bunları kullanacağım. Bunu da kahvaltılık zeytini ve kahvaltı sofralarımda kullanacağım. Evet, bunları da şöyle aralarındaki çöplerini ayıkladım. Evet, bunları da bu şekilde kurutup içmelik olarak ayı-, ayırdım. Evet, bunlar burada. Bunları şimdi yapacağım, e, hazırlamak için. Önce güzelce bunları yıkıyorum.
Bu şekilde kekiklerimi yıkadım. Şimdi arkadaşlarım şu biraz suyu süzülünce şunu şöyle bir tepsiye koyacağım. Balkon biraz esiyor. Balkona koyayım. Balkonda biraz şöyle bir kurusun. Sonra beze sereyim. Bir geldim balkonuma şöyle. Bunları yıkamış olduğum e, baharat olarak kullanacağım. Tavuk tavukta kullanıyorum. Çok yakışıyor kekik. O yüzden arkadaşlarım bunu bu şekilde, yani yemeklerde baharat olarak kullanacağım kekimi bu şekilde bir önce yıkadım, ayıkladım, yıkadım. Ondan sonra arkadaşlarım şu şekilde dallarından temizledim. Bunu bu şekilde şimdi bir örtüye şöyle serdim. Ee, balkondayım. Şimdi e, burada bu şekilde yatana kadar duracak. Yani burada bu şekilde biraz e, gündüz bırakmıyorum. Şimdi kurusun. Ondan sonra içeri alacağım. Evet. Diğer kekiğim, bir ismi de zahter olan. Evet, bunu da şöyle bir yaptım. Şöyle birazcık bir havalansın. Şu kuruması gerekiyor. Biraz şurada suyu şey gitsin. Bunu da şöyle bir örtüye, hatta şimdi sersem bile olur. Örtüye sereceğim. Yani daha kolay kuruması açısından. Evet.
Evet arkadaşlarım, şimdi kahvaltılık için zeytinlerimi de kullanmak için olan kekiğimi hazırlayacağım. Evet, şöyle bunları ben dün ne yaptım? Sadece kekiğimin üst kısmını kopardım arkadaşlar. Sadece üst kısmını koparıyorum. Evet, daha taze, daha yumuşak buralar, daha biraz daha acısı az olabiliyor. Evet, sadece üst kısımları. Bunları bir güzel yıkadım. Sonra ben bunları sabaha kadar beklettim. İyice kurudular. Şimdi tabağıma biber salçası katıyorum. Şöyle.
Sonra biraz limon tuzu katıyorum. Evet, şöyle pul biberimden katacağım. Yani bir tatlı kaşığı kadar şöyle. Bu biraz acı oluyor. Bu kadar yeterli. Evet, şimdi turşularda, zeytinlerde kullanmış olduğumuz tuzundan katacağım. Evet, şu kadar. Evet, şimdi bunun içine zeytinyağı katıyorum. Şöyle bir eriteyim ben. Evet, zeytinyağı. Bu yapmış olduğum kekik arkadaşlar, ince olarak kuruttuklarımı da içine zeytinyağı ve pul biber ya da nane de ekle, ekleyip kışın kahvaltı sofralarımda bulunduruyorum. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Hem şifa niyetine. Kekik, zeytin, nane, pul biber çok güzel oluyor. Ayrıca hatta e, kahvaltılarımda görürsünüz. Zeytinlerimin içinde kekikler de oluyor. Zeytinyağı, kekik. O şekilde zeytinde de bulunduruyorum. Güzel oluyor. Evet, şimdi bu şekilde bunu şöyle bir karıştırdım. Hepsi birbirine şöyle karıştı arkadaşlar. Şimdi artık kekiklerimi ekliyorum. Evet. Kekiklerimi de böyle içine iyice yediriyorum. İyice aroması birbirine şöyle girsin, karışsın. Hatta ben heh, şu şekilde birazcık. Sonra bunu kavanozuma koyacağım.
Evet, şu kalan kısmını da zeytinyağımı kattım. Üstüne kadar dolmasını istiyorum çünkü. Evet, bu şekilde hazırlıyorum. Temizleyeyim. Şurada biraz kaldı. Bunu da arkadaşlar e, şimdi zeytinime, yeşil zeytinime yapacağım. Şöyle üstüne kadar gelecek şekilde. Evet. Evet, kapağımı ısıtıyorum şu an arkadaşlar. O yüzden biraz bekliyorum. Şimdi şöyle koyayım. Bu kalanı da arkadaşlar şu zeytinim var. Zeytinimi buraya katacağım. Evet, bunları da bu şekilde karıştırıp kahvaltımda şimdi bunu kullanacağım. Güzel bir lezzet, güzel bir aroma veriyor. Arkadaşlarım, siz çok yapacaksınız. Bu kadar zeytin yağı katmayabilirsiniz. İyice bastırıp sonra üstünde kalan kısmına koyarsınız. Daha az zeytinyağı kullanmış olursunuz. Ama ben yani sonra da sofralarınızda biraz daha zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Kapağım kaynadı. Şöyle bir sileyim. İç kısmını bir kurutuyorum. Evet, hiç kullanmadığım kapağımı kapatıyorum. İyice sıkıp. Evet, bunu bu şekilde çevirdim. Bu şekilde bırakıyorum. Sonra bunu buzdolabında saklayacağım. İsterseniz karanlık bir odada da saklı, muhafaza edebilirsiniz. Çok yaptığınız zaman. Evet, bu şekilde arkadaşlar çok güzel oldu.
Işığımı açmadan <laughs> yapmışım. Biraz karanlık bir ortam oldu ama. Evet, bu şekilde kahvaltılarınızda kullanabilirsiniz. Dağ kekiği, bir adıyla zahter. Bazı yörelerimizde zahter olarak geçiyor adı. Evet, artık bu da kahvaltım için hazır. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, kahvaltılık için hazırlayacağınız zaman daha çok kekik kullanacaksanız arkadaşlar iyice kavanozunuza yapmış olduğunuz e, kekikleri iyice tepin arkadaşlar, sıkı bir şekilde. Ondan sonra kalan üstüne zeytinyağını ilave edin. O zaman daha az zeytinyağı gidecektir. Sonra kahvaltınızda ister duruma göre eklersiniz. Evet, size fikir amaçlı ben de bu şekilde yapıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Tavsiyeniz de varsa e, her tavsiyeye de açığım. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni desteklemeniz de çok önemli benim için. Evet arkadaşlar, başka bir tariflerimde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.